Kayseri Bilim Merkezi'nden tüm bilimseverlere merhaba. Bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığımızda yüzlerce yıldız görürüz. Ay, dünyanın tek doğal uydusudur ve bize diğer gök cisimlerinden daha yakın olduğu için biz onu diğer yıldızlara ve gök cisimlerine göre daha büyük ve parlak görmekteyiz. Fakat farklı zamanlarda Ay'a baktığımızda bize farklı şekillerde görünür. Bunun sebebi dünyanın etrafında dolanırken güneşten aldığı ışığı farklı açılardan yansıtmasıdır. Bugün sizlerle ayın evrelerini anlatan bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemeler: siyah fon kartonu, yapıştırıcı, çift taraflı bant, çizmek için pergel, kalem, maket bıçağı, makas, cetvel, küçük bir raptiye ihtiyacımız var. Böyle bütün halde straforlar var. Biz onun ortadan kestik ve bunun yarısına ihtiyacımız olacak. 2 adet sarı ve beyaz eva, parmak boya ya da akrilik boya kullanabilirsiniz. Boyalara ihtiyacımız var dünyayı boyamak için. Fırça ve palet. Evet arkadaşlar, etkinliğimize başlıyoruz. Zaman kaybetmemek adına daha önceden kesip hazırladığım kartonlarım bu şekilde. Bir yuvarlak siyah kartona ve bir de bu şekilde bir kartona ihtiyacımız var. Şimdi bu şekli kesebilmek için yuvarlak kestiğiniz fon kartondan yardım alabilirsiniz. Yuvarlak keserek altta kalan kısımlarını da cetvelle uzun çizgiler atarak bu şekilde bir karton elde edebiliriz. Şimdi bir kapak, su şişesi kapağı olabilir. Bunun yardımıyla ayın evrelerini çizeceğiz. Kalemimi alıyorum. En tepeye ayın dolunay halini çizeceğim. Ayın evrelerini kalemle karton üzerine çizdim. Şimdi bunları kesmemiz gerekecek. Bunun için maket bıçağı kullanacağım. Küçükler lütfen maket bıçağını kullanırken büyüklerinizden yardım alın. Çünkü tehlikeli bir alet. Şimdi kesmeye başlıyorum.
Ayımızın evreleri için şekillerimizi kestik. Şimdi daha önceden kesmiş olduğum güneşi temsil eden bu evayı yapıştıracağım. Bunun için yapıştırıcımı alıyorum. Sürüyoruz. Diğer siyah yuvarlak olan kartonumuza ise bu kesmiş olduğum beyaz parçayı yapıştıracağım. Ortasından kenarına doğru yapıştırdım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Daha önce boyamış olduğum yarım dünya şeklimiz var. Siz bunu kendiniz boyayabilirsiniz. Bunu tam olarak ortaya yapıştıracağım. Bunun için çift taraflı bandım var. İki tarafına yapıştırıyorum. Kağıtlarını çıkarıyorum. Tam ortaya yapıştırıyoruz. Diğer yuvarlak kağıdımızı kestiğimiz kağıdın altına düzgün şekilde koydum. Bunu raptiye ile tam ortasından deliyorum. Döndüğü zaman ayın evrelerine denk gelecek şekilde raptiye ile tutturdum. Ayın 4 ana, 4 ara olmak üzere toplam 8 evresi vardır. Şimdi sizlerle bu evreler nasılmış bakalım. Yeni ayda ay dünya ve güneşin arasında kaldığı için dünyaya bakan kısmı hiç ışık almadığından dolayı biz neredeyse ayı hiç görmemekteyiz. Buna yeni ay denir. Yaklaşık bir hafta sonra ayın Işık alan kısmının yarısını gördüğümüz için buna ilk dördün denir. Bundan yaklaşık bir hafta sonra ayın tamamını görmekteyiz. Bu parlak haline ise dolunay denir. Yine yaklaşık bir hafta sonra ışık aldığı tarafın yine yarısını görmekteyiz. Bu da son dördün. Şimdi ara evrelerine bakalım. Yeni ay ve ilk dördün arasındaki bir kısmını gördüğümüz, çok az bir kısmını gördüğümüz hali hilal. İlk dördün ve dolunay arasında şişkin ay, dolunay ve son dördün arasında yine şişkin ay, son dördün ve yeni ay arasındaki hali ise hilaldir. Arkadaşlar, etkinliğimiz sona erdi. Siz de evinizde ayın evrelerini somut bir şekilde görmek istiyorsanız bu basit teknikle evreleri öğrenebilirsiniz. Başka video ve etkinliklerde görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.